Bir aracın yıllık masraflarını hiç düşündünüz mü? Araç sahibi olmak hayatta birçok şeyi kolaylaştırır. Ancak bununla birlikte bazı maliyetleri de hesaba katmanız gerekir. Gelin araç masraflarını yakından inceleyelim ve bu süreçte size nasıl yardımcı olabileceğimizi konuşalım. İlk olarak otomobil kredi ödemelerinden başlayalım. Eğer aracı krediyle almayı düşünüyorsanız bu masraf bütçenizin önemli bir parçası olacaktır. Faiz oranları, ödeme planları ve kredi tutarına göre değişen bu ödemeleri planlayarak bütçenizi rahatlatabilirsiniz. Sonrasında periyodik bakım masrafları geliyor. Aracınızın güvenliğini ve değerini korumak için düzenli bakımlar hayati önem taşır. Aracınız her on bin kilometrede bir bakıma alınmalıdır. Ancak bu kilometrelere ulaşamasanız bile yılda bir kez bakım yaptırmayı ihmal etmeyin. Bu uzun vadede aracınızın performansını arttırır ve sizi yüksek masraflardan korur. Bir diğer önemli konu araç muayene masrafları. TÜVTÜRK tarafından düzenli aralıklarla yapılan bu kontroller aracınızın trafikte güvenli olduğunu garanti altına alır. Muayene ücretleri her yıl Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı tarafından belirlenir ve zamanında yaptırılması zorunludur. Elbette motorlu taşıtlar vergisi de yıllık masraflar arasında önemli bir yer tutar. Araç markası, modeli ve yaşı gibi kriterlere göre belirlenen bu vergi her yıl düzenli olarak ödenir. Vergilerinizi planlı bir şekilde ödediğinizde ileride karşılaşabileceğiniz sorunları önleyebilirsiniz. Ayrıca her araç sahibinin yaptırması zorunlu olan trafik sigortası da bütçenizde yer alır. Trafik sigortası kazalarda karşı tarafın masraflarını karşılamak için gereklidir. Bunun yanında isteğe bağlı kasko sigortası da yaptırabilirsiniz. Kasko sizi ve aracınızı olası kazalara ve risklere karşı daha kapsamlı bir şekilde korur. Günlük kullanım masraflarına baktığımızda yakıt giderleri bir aracın en büyük maliyet kalemlerinden biridir. Yakıt tüketimi aracın motor tipine, kullanım şekline ve sürüş alışkanlıklarına göre değişir. Bu yüzden gereksiz yakıt tüketimini önlemek için dikkatli bir sürüş benimsemelisiniz. Bir diğer masraf ise lastik değişim ücretleri. Aracınızın yaz ve kış lastiklerini zamanında değiştirerek hem güvenliğinizi arttırabilirsiniz hem de yakıt tasarrufu sağlayabilirsiniz. Peki tüm bu masrafları nasıl kontrol altında tutabilirsiniz? Düzenli bakım yaptırarak aracınızda ortaya çıkabilecek sorunları önceden engelleyebilirsiniz. Bu uzun vadede büyük masrafların önüne geçer. Aşırı hızdan kaçınarak motorunuzu yıpratmaktan ve yakıt tüketimini arttırmaktan kurtulabilirsiniz. Doğru lastik seçimleri yaparak hem sürüş güvenliğinizi arttırabilir hem de tasarruf sağlayabilirsiniz. Araç sahibi olmak konfor ve özgürlük sunar. Ancak bu süreci bilinçli bir şekilde yönetmek çok önemlidir. Doğru planlama ve düzenli bakım ile hem masraflarınızı kontrol altında tutabilir hem de aracınızdan maksimum verim alabilirsiniz. Aracınızın tüm bakım onarım işlemlerini Fiat Tanoto yetkili servisimizde uzman ekibimizle gerçekleştiriyor, orijinal yedek parça kullanımı ile aracınızın ömrünü uzatıyoruz. Daha fazla bilgi için bizimle iletişime geçebilir veya Fiat Tanoto yetkili servisimizi ziyaret edebilirsiniz.